One late winter night, you can't sleep. While your mother is fast asleep, you decide to move into the living room.
Yeni bir oyuna hoş geldiniz. Bugün oyunun adını yine unuttum. Şimdi bir evde biz uyandık. Gözlerimizi açtık, canlandık. Burada bir şömine var, burada bir kitap var.
It came upon a Christmas Eve not so long ago.
Sus da ben okuyayım ya. Çok uzun zaman önce bir Noel arifesinde geldi. Boyu deforme olmuş bir canavar. Kardan dışarı çıktı. Gözleri keskin ve vahşiydi. Kırıklar gibi pürüzlü dişler evden eve gitti ve bahçelerde ayak izleri bıraktı. Anlıyorum. Olabilir. Kardan adam, radyo, mumlar, kitaplar, D V D'ler, bir kitap daha, biraz daha kitap, tablo. Oyunun konusunu yine okumadım, sadece görsellerine baktım. Güzeldi ve dedim ki oynamalıyım. Bu karanlığa girmeyelim ama ya, oraya gideceğiz illa değil mi? Aha. Evet. Evet. Bunu alamıyor muyum? Komşulardan geliyor herhalde ya. Allah, oraya gitmeyelim ya ama daha oyun şimdi başladı ya. Buraya aç. O ne? Ha, bizim kedimiz varmış. Kedi yapmış ya. Tornavida. Burada alabileceğim bir şey var mı? Aa, ışık. Oh tamam, güzel. Pis, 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 pis. Oranın da ışığı vardır herhalde ya. Burası açılmıyor mu? İçeride bir canavar horluyor. Allah Allah. Bunun ışığı yok mu? Aa, var var. Hah tamam. Oh, rahatladım ya. Dur abi, yani oyun daha yeni başladı ya. Şimdi biz ne yapalım abi burada? Burası açılıyor mu? Banyo. Bir şey bakacağım. Koşma var mı? Oh tamam, koşma yok. Güzel. Burada bir şey yok. Bir tuvaletimi yapayım. Yapamıyorum. Elimi yüzümü yıkayayım. Aynada ben yokum. Aynada hiçbir şey yok bu arada. Ekmek. Ekmeği niye böyle açıkta koydunuz ya? Kurur bu ekmek sabaha. Heh. Boş. Süt. Ne yapayım? Süt mü içeyim? Isıtayım mı bunu? Mikrodalga vardı burada. Yok, olmuyor.
Mom, are you sleeping?
Yavrum evladım, bu senin annen mi, emin miyiz? Ben küçük bir çocuğum herhalde. Bakayım boyuma, yani şurası şöyleyse tamam, bu kadarsa on yaşlarında falanım herhalde. E abi her şeye baktık gibi ya. Ah.
Little boy, he's looking for you.
I'm scared.
Küçük çocuk. Ben küçük çocuğum.
Glancing into windows, warm with light and life.
Abi sus da ben okuyayım ya. Pencerelere ışık ve yaşamla sıcak bir şekilde bakarak eski ve acı bir çatışmayı uzlaştırmak için buradaydı. Yerde sürüklerken çığlık atan ve ağlayan bir çanta vardı. Korkunç bir şey. Sadece korkunç bir şey. Bu sesi duymak zorunda kalmak. Burnunu havaya fırlattı ve koklamaya ve çekmeye başladı. Bu şeytan bir şeyin üzerindeydi. Ancak rapor edebileceğim şey bu kadar mı? O ne? Arkaya bir şey gel. Bu yoktu burada. Bu vallahi yoktu. Sadece şu, şu vardı. Bu yoktu ha. Bize kardan adamlar mı saldıracak? Aslında kardan adamlar bize saldıracaksa çok da korkunç değil. Yani tamam, küçük bir çocuk, on yaşında bir çocuk bundan korkabilir ama ben bundan korkmam. Aa, buranın da ışığı varmış. Çok güzel. Bütün ışıklar açık oynayalım. Anne.
Mom.
Anne de yani nasıl bir horlamaktır ya. Ee, ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir ışık, ışık, ışıklara bir şey oldu herhalde. Kapat bakayım, ışık mı şey yapıyor? Yo. Banyodan mı geliyor? Hayır. Kadın kalk, bir şeyler oluyor. Kalk. Yavrum senin bir baban yok mu peki şu odalarda baban falan ha? Bir father, father. Fa- Ne oluyor abicim? Kan damlıyor. <laughs> Dediğim gibi yani küçük bir çocuk korkabilir ama ben korkmadım.
In the bitter cold, you could smell its breath of rot and
Abi susar mısın? Of, okumayacağım ya. Çocuğum evladım kabus falan görüyor herhalde ya. Uyanırız birazdan.
Merry Christmas, everybody, round the Christmas tree.
Senin o ağzına var.
Mom.
Anne. Anne yani bir uyansan mı, o kadar ses oluyor, şey oluyor ya. Kedi. Bu tornavidayı ne zaman alabileceğim acaba buradan? Anan. Şş, yavaş. Bu perdeler bak. Böyle durun, tamam mı? Bak her zaman böyle açık durun. Hareket etmeyin. Vallahi bu da yoktu burada. Bu da burada yoktu. <laughs> Anam neler oluyor ya?
Don't look back.
Arkamı döneceğim. Hiçbir şey olmayacak. Sonra oh diyeceğim, hani bir şey yokmuş. Önüme geri döneceğim ve bam. Hazır olun. Korkmayın diye söylüyorum. Böyle olmaz ki, normalde dönersin arkana. Olmaz bir şey. Zor.
Little boy, he is looking for your city.
Okey. Bu kapılar ne zaman açılacak bu kapılar? Bu kapılar. Usludur ağzına.
Mom.
Anne. Ana. Ay Allah'ım yarabbim ya. Şş. Gidiyorum ben ya. Şş. Bırakın gideyim, bırakın gideyim ya. Kapat. Dondum. Bu ne? Wow, V R gözlük var ha. Üf. Bakayım. Tele Öf, PlayStation var. Takım şimdi şurada oynayıveren ben şununla ya. Boş ver ya. Tamam, kapıyı da kapattım. Anne.
Mom.
Sen gibi kadın olmaz olsun ya. Ben burada var ya, yani ben burada... Ama ışığı kapatmanız hiç hoş değil beyefendi. Bak nereye geçersem oraya bakıyor bak.
Little boy, he found your city and is now looking for your street.
Oğlum nereden geliyor bu ses? Bak buralardan geliyor.
Mom.
Kadın. Böyle bir uyumak mı var ya? Şuradan mı geliyor? Allah, banyodan geliyor, banyodan. O tarafta banyo var.
Ben ne dedim size? Amına anam, anam gitmeyeyim anam. Anam şuraya, şuraya yatıverem şuraya. Yatam kalan buraya, tamam mı, sabah olsun. Anam. Annem gelsin kalk oğlum desin, ne bileyim betona yatmışsın, ne yapıyorsun, vursun kafama iki tane, razıyım, gitmeyeyim oraya, gitmeyeyim ya.
Mom.
Ya kadın kalk, evde birileri var, kalk ya. Hay ağzının yayı kopsun ya. Öykü verin bana, ben öykü okuyayım, şey yapayım. Bu, bu leveli atlasak, bu leveli geçsek. Şuradan bir şey fırlasın kafama. Ona da razıyım. Anam yani var ya bak böyle bak.
Ya kaç yaşında adamsın, yaptığın şeylere bak, ayıp ya.
Oh tamam. Aç. Gitti mi o? Bence gitti, tamam bitti ya. Neyse şimdi bir öykü daha okuyacağız. Şş.
Mom.
Lan sen kapını kıracağım artık kapını ya.
A little boy, he found your street and is now looking for your house.
O, o sokaktaysa yani ben evi bir tahmin edemiyorum ya.
It turned its face from the fire with a scowl you'd have to see. The demon had a quarrel, all right, and the quarrel was with me. It pulled
Tamam abi anlıyorum. Tamam tamam geç buraları ne olur geç. Bu koltuk. O bu koltuk duvara yapışık değil miydi ya? Şş. La bak valla beynim bana oyun oynuyor herhalde, bilmiyorum, hatırlamıyorum ya. Anne.
Mom, what's happened? I need to find something.
Boş ver oğlum. O seni umursamadı, sen de onu umursama. Bence çık git. Ben annelik yaparım sana ya. Bir şey bulmalıyım dedi şu tornavida herhalde ha.
Yavaş. Yavaş. Yavaş açıl. Açılmayacaksın mı?
What the?
Temkinli yaklaştım, korkmadım bak. Buraya girmeyeyim ama ya. Heh, bak bu oldu bence bu. Öykü möykü bir şey anlat. Yine girmeyeyim ben oraya şimdi.
Little boy, he found your house and is now looking for the entrance.
Now I'm
Geç. Girişi arıyoruz şimdi de. E abi. Bunu alamıyorum herhalde, bunu keşfetmem gerekiyor sadece. Bir bakacağım şuraya tekrar.
Little boy, he found.
Buldum. Buldum abi, tamam. Eyvah, öykü bitti. Öykü bitti. Sonuna geldik kitabın. Ee, kitabın sonuna geldik. Buralar falan. Al abi götür beni, al. Al götür, tamam. Ne oldu şimdi? Hediye olduk. Bu ne bu ayrıca ya? Yani TikTokçuymuş bu canavar. TikTokçu canavarın Noel hediyesi gibi bir şey olduk. Bitiş ikiymiş bu. Yani iki farklı bitişi varmış. Bitiş biri oynamayacağım.